Sınav ee, nasıl geçti? Hani bazen böyle tanımadığın güzel bir kız uzaktan sana el sallar da sen de kendinde cesaret bulup ona el sallarsın ama aslında arkandakine el salladığını fark edersin ya. Onun gibi geçti. Yani hani e, ben Başarı bana el sallıyor uzaktan zannettim ama aslında arkamdakine el sallıyormuş. Evet, e, Başarı kaşar çıktı. <laughs> E, Sorular zaten soru gibi değil de daha çok hani ıslak odun gibiydi. Belli zaten hani YÖK, Einstein ortak yapımı bir çalışma olmuş. Ben zaten kitapçığın yarısını Hırvatça yazılmış zannettim. Hemen itiraz ettim ama aslında onlar matematik sorularıymış. Orada bir küçük yaradana sığındım. Ama çok iyi bir hayat dersi oldu bana bu sınav. Yani hayatta herkesin doktor, mühendis olmak zorunda olmadığını, bazılarımızın sanayide çırak olarak harikalar yaratması gerektiğini göstermiş oldu. Annemlerin de bir hayli işine yaradı bu performansım. Zaten evlatlıktan reddetmeyi düşünüyorlardı. Yani ben de o parlak geleceğimi kıvırıp üzerine oturmuş oldum.